Çocuk bekleyen ebeveynlerin en büyük dileği onları sağlıklı bir şekilde dünyaya getirmektir. Amerika'da yaşayan Sonya ve Spencer Harlow çifti için de elbette bu geçerliydi. Ama Sonya bir kız çocuk annesi olmayı çok istiyordu. İlk hamileliğinde bir erkek bebek annesi olacağını öğrendiğinde Sonya hayal kırıklığına uğrasa da bunu dert etmedi ve oğlunu kucağına aldığında büyük bir mutluluk yaşadı. Bebeği bir yaşına geldiğinde Sonya bir kez daha hamileydi. Beklenen gün geldiğinde eşi Spencer'la birlikte büyük bir heyecanla ultrason muayenesine girdi. Ama bir oğlu daha olacağını öğrendi. Kalabalık bir aile olmayı zaten istedikleri için üçüncü bebeğinin kız olabileceğini düşündü. Ama olmadı. Dördüncü, beşinci ve altıncı doğumlarında da erkek çocuklar dünyaya getirdi. Çift için kız bebek sahibi olmak artık bir tutku haline gelmişti. Aileleri düşündüklerinden daha kalabalık olsa da her seferinde bu kez kızları olacağı inancıyla yeniden denediler. Bir süre sonra ailenin bu çabası medyanın da dikkatini çekti. Sonya 10. bebeğine hamile kaldığında bu kez sadece onların değil binlerce kişinin gözü ultrason sonucundaydı. Büyük bir heyecanla muayeneye gittiklerinde doktor onlara bir oğulları daha olacağını söyledi. Yakınları ve onları takip edenler artık daha fazla çocuk yapmamalarını tavsiye etseler de Sonya son derece kararlıydı. 11. hamileliğinde yine aynı heyecanla ultrason odasına girdiğinde bu kez büyük bir sevinç yaşayacaktı. Doktor Harlow çiftine bir kız bebekleri olacağı haberini vermişti. Sevinç içindeki ikili 10 oğullarıyla birlikte doğumu beklemeye başladı. Ancak ilerleyen yaşının da etkisiyle hamilelik süreci oldukça sıkıntılı geçiyordu. Tansiyon yüksekliği başta olmak üzere birçok sağlık sorunuyla karşı karşıya kalan Sonya'nın en büyük korkusu bebeğini kaybetmek olmuştu. Bunu yaşamamak için elinden gelen her şeyi yaptı. Ailesinin de desteğiyle tüm zorlukları atlatıp 9 ayı tamamlamayı başardı. Doktorları doğumu sezaryenle gerçekleştirmeye karar verdiler. Tüm hazırlıklar yapıldı, yaşanabilecek çeşitli komplikasyonlara karşı önlemler alındı. Medyanın da ilgi gösterdiği doğum beklenenin aksine sorunsuz gerçekleşti. Sonya nihayet kızını kucağına aldığında dünyanın en mutlu kadını olduğunu söylüyordu. Bir savaş gazisi olan kocası Spencer da kızlarına kavuşmanın tahmin ettiklerinden çok daha zor olduğunu ama 10 oğlunu da çok sevdiğini anlattı. Bu mutlu aile tablosu ne yazık ki çok kısa bir süre sonra şok bir gelişmeyle bozulacaktı. Neredeyse hayatı boyunca bir kız annesi olmayı hayal eden ve bunun için 11 kez doğum yapan Sonya'nın mutluluğu kısa sürdü. Doğumdan tam 11 gün sonra saat gece yarısını geçmişti. Spencer yanında uyuyan Sonya'nın garip sesler çıkardığını duyarak uyandı. Işığı açtığında gördüğü manzara karşısında korkuya kapıldı. Sonya zar zor nefes alıyor, yaşam belirtileri giderek azalıyordu. Spencer bir yandan sağlık ekiplerine haber verirken bir taraftan karısına suni teneffüs yapmaya başladı.
Her şey dakikalar içinde olmuştu. Ambulans geldiğinde artık çok geçti. Yapılan incelemede Sonya'nın kalp krizi geçirerek hayatını kaybettiği belirlendi. Birçok insan yaptığı 11 doğumun onu çok yorduğunu ve bu krizi tetiklediğini söylerken bazıları iki durumun birbirinden farklı olduğunu savunuyordu. Sonya'nın ölüm sebebi ne olursa olsun geride 11 çocuğuyla birlikte bıraktığı Spencer çaresiz kalmıştı. Hem maddi anlamda hem de çocukların bakımında çok yetersizdi. Yakınları onun için bir bağış hesabı açarak destek toplamaya çalıştı. 11. doğum öncesinde oldukça popüler olan aileye birçok kişi destek verdi ve 46 bin dolardan fazla para toplandı. Spencer, ailesinin ve hayırseverlerin desteğiyle bu zor günleri atlatmayı umduğunu söyledi. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.